Tamam, gidecek misin? Hadi.
Efendim.
Çok beğendim.
Neler söyleyeceksin?
Yani süper bir araba.
Vali amcana bir şey söylemek istiyor musun?
Ona teşekkür ediyorum.
Bu mutlu günlerinde onlarla beraberiz. İnşallah en kötü günleri böyle olur. Darısı damatlığına diyelim.
Evet, güzel bir de jest yapıldı Vali Bey tarafından.
Evet, sağ olsunlar, eksik olmasınlar.
Neler söyleyeceksiniz?
Bütün Tokat şu anda Berkay için ayaklandı. Araçlarını kendileri, misafirler hepsi, Allah razı olsun hepsinden teşekkür ediyoruz.
Berkay'ın bir arzusu olmuş. O da inşallah ileride belki de görevi kendisine teslim ederiz. Dolayısıyla vali amcasının arabasıyla bir dolaşmak istemiş. Konvoyunu yaptı, dolaştı. Arkadaşlarıyla beraber geldiler. Biz onun bu güzel günde yanında olmaktan, onunla birlikte olmaktan dolayı son derece mutluyuz.
Şehitlerimizin yakınları, gazilerimiz, hep söylüyoruz, milletimizin bize emaneti. Onlar bizim en değerli varlıklarımız. Onlar için yapamayacağımız şey yok. Hep onların yanındayız inşallah. Her zaman onların destekçisiyiz. Allah şehitlerimizin rahmet etsin. Onların sayesinde memleket, millet huzur içerisinde, güvenlik içerisinde. Onun için onların çocukları da bizim çocuklarımız. Berkay da bizim bir yavrumuz. Onun bu vesileyle bu güzel gününde onun yanındayız. Neler hissediyorsun Berkay? Mutlu musun?
Bir şeyler söyle.
Ha?
Çok iyi hissediyorum. Bugünüm çok güzel. Hep böyle olsa keşke.
İnşallah düğününe de, asıl düğününe de inşallah sağlıkla, sıhhatle düğünü de beraber yaparız inşallah.
Konvoy nasıldı? Eğlenceli miydi?
Hı hı.
Sirenler filan.
إن هؤلاء العاجلة ويذرون وراء.